Üsteğmen Hasan Boğaz Harbi'ne birkaç gün kala Müstahkem Mevki Komutanlığı'na İstanbul'dan bir telgraf ulaşır. Telgrafta Dardanos Bataryası'nda görevli Üsteğmen Hasan'a sevinçli bir haber vardır. Eşi yeni doğan kız çocuğunu müjdelemekte, ona bir isim koymasını istemektedir. Telgraf okuyan Cevat Paşa, isim göndermekte olur mu der. İzin vereyim Hasan'a, İstanbul'a gitsin. Hanımına şifalar dilesin, çocuğuna isim koysun, sonra da dönüp gelsin der. Hasan'ı telefonla arar. Gözün aydın oğlum, bir kızın olmuş. Üç gün izinlisin, İstanbul'a gidiyorsun. Şu zor anında hanımının yanında olmayı, çocuğunu kucaklamayı, kulağına ezan ve tekbir seslerini duyurmayı ve ona güzel bir isim koymayı çok arzu eder Hasan. Fakat o günlerde düşman donanmasının büyük bir saldırıya geçeceği kulaktan kulağa dolaşmaktadır. Hasan, Çanakkale'de İstanbul'a bekçilik yaptığının farkındadır. Ya ben yokken düşman saldırıda boğazı geçerse, ya canım İstanbul'a ulaşırsa, hanımımın namusunu kirletir, çocuğum bir suyun ucunda can verirse nasıl affederim kendimi diye düşünür, içten içe ve kararını bildirir. Kumandanım, düşmanın her an boğaza saldırabileceği söylenmekte. Ben böyle bir ortamda bataryamı ve arkadaşlarımı yalnız bırakamam. Telgrafa cevap yazınız. Çocuğumun adını Didar koysunlar. Cevat Paşa, vatan müdafasını her şeyin önünde tutan ince ruhlu askerin sözleri karşısında duygulanır. Telgrafa cevap yazar. Üsteğmen Hasan'ın diliyle. Muhterem zevcem, yanınızda olmak ve yavrumuzun mutluluğunu paylaşmak isterdim. Lakin vatan hizmetindeyim. Bu hizmetin bir anlık duraksamaya tahammülü bulunmamaktadır. Beni affediniz ve çocuğumuzun adını Didar koyunuz der. Rastgele seçilmiş bir isim değildir Didar. Güzel yüzlü anlamına gelmektedir. Ama ne yazık ki güzel yüzlüsünü göremez Üsteğmen Hasan. Birkaç gün sonra beklenen olur. Çanakkale Boğazı'na saldırılır. Dardanos tapyası şaha kalkar. Akşam yakındır. Harp bitmek üzeredir. Zafer görünmüştür. Ama talih bu ya. Kaderde şehadet var ya. Gün boyunca dört bin gülleden kurtulur da can havliyle kaçan zırhlının gider ayak savurduğu bir gülleden kurtulamaz Üsteğmen Hasan. on sekiz Mart zaferine eremeden, didarını göremeden göçer gider şehitler alemine.